beş yüz altmış milyar diye bir rakam yok. Nasıl? Böyle bir rakam yok. Ne MASAK raporunda ne sorulan sorularda. Şu ana kadarki ifade verenlerin sadece on birinin ifade tutanağı bu. Soruşturma evrakları bunlar. Bunlar gizli falan değil, avukatlarından aldım. İfadelere çünkü ulaşmaya çalışıyorum. Çünkü öyle iddialar var ki iddiaların içerisinde boğulmamak için bunları yapıyorum. beş yüz altmış milyar var mı? Yok. Oturma organlarından uydurmuşlar. Açık açık söylüyorum bak. Var diyen kişi çıksın alnını karıştırayım. Yok çünkü. Niye yok diyorum biliyor musun? Bu iddiayı ortaya atan kişileri konuştum ben ya. Ya diyorum ki beş yüz altmış milyar nerede bir gösterin. Ben bunu yazmak istiyorum dedim ya. Ben bunu yazmak istiyorum. Hepsinin mesajı var bende. Hiçbiri bana beş yüz altmış milyar var diyemedi. Ne diyorlar biliyor musun? Ya o genel kapsamda söylediğimiz bir şey. Hani mesela şuymuş. Kiptaş bir ihale vermiş. O ihalede de e, beş yüz tane ev varmış. O evler satılırsa miktarı şu kadarmış. Boyutunu söylemek için bunu irdeliyorlarmış. Manipülasyon yaptıklarını itiraf edemiyorlar.